Anneciğim gördün değil mi sen de haberlere? Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Arda Güler dünyaca ünlü, gerçekten çok ünlü bir takıma gitti. Ben bir şey söyleyeyim, ben bir Galatasaraylı olarak Türk futbolu adına çok gurur duydum biliyor musun? Gerçekten çok gurur duydum. Barcelona Arda için, Arda Güler Barcelona'da bir tarih yazacak bence.
Real Madrid'e gitmesi gerçekten çok güzel oldu.
Anneciğim Real Madrid'e değil Barcelona'ya gitti Arda Güler.
Hayır anne, Real Madrid'e gitti.
Hayır kızım, Barcelona'ya gitti.
Anne Real Madrid'e gitti ya.
Allah Allah.
Haberlerde bile çıktı Real Madrid'e gitti Arda Güler diye.
Tamam işte. Hayır ya Rüzgar, ben mi yanlış?
Hayır, Fenerbahçe'ye maçına gitti.
Fenerbahçe'deydi. Oradan çıktı Barcelona'ya gitti ya. Barcelona'da oynayacak.
Hayır, Real Madrid'e gitti.
Rüya bak yanlışım var anneciğim.
Anne Messi'yi seviyorsun diye sen Barcelona'ya <laughs> kafayı takmışsın bence.
Hayır ben Barcelona'yı çok seviyorum. Ben Real Madrid'i eski, aa eskiden ben Real Madrid'ciydim.
Baba da sen Efe ile Efe ile aşk olun.
Sonradan Barcelona. O zaman bir şey söyleyeceğim. İyi söyledi. Efe'yi açıp konuşalım. O biliyordur kesin Arda Güler'in takımını. Hadi yürü arayalım.
Ben konuşacağım.
Tamam sen de konuş. Hadi gel arayalım Efe'yi.
Hayır, sadece ben konuşacağım.
Aradım Efe'yi. Heh, Efe nasılsın?
Bir saniye geliyorum.
Tamam bekliyoruz. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. Ama ben eminim ya, yok yani. Bence kesinlikle ve kesinlikle Barcelona'ya gitti.
Hayır, Real Madrid'e gitti.
Göreceksin. Bir dakika arkadaşlar, size soruyorum. Şimdi Efe, Efe'yi aradık ama iki dakikaya dönecek. Siz yazın Fenerbahçe'den.
Geldi geldi.
Heh. Arkadaşlar siz bilenler yazsınlar. Efe ne haber teyzeciğim, iyi misin?
İyiyim Başak teyze, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Efe bir şey soracağım sana. Şimdi bir dakika, Arda Güler öncelikle hepimizin gururu.
Arda Güler
Ben bir Galatasaraylı olarak efsane gurur duydum. Çok mutluyum Arda Güler yurt dışında efsane bir takıma gittiği için. Ama bu takım hangisi diye biz Rüya'yla şu an karar veremedik. Ben diyorum ki tabii.
Real Madrid'e gitti.
Hayır Barcelona anneciğim.
Real Madrid'e.
Efe sen söyle, Arda Güler.
Madrid'e gitmişti.
Ne?
Real Madrid'e gitti.
Real Madrid'e gezmeye gitmiştir o.
Dın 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 dın.
Hayır takım.
<laughs> Dın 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 dın.
Efe ya.
Real Madrid'e transfer oldu.
Ne? Real Madrid'e mi? Barcelona değil miydi?
Peki bir şey soracağım Efe, o hala Fenerbahçeli mi?
Aa! Ben kiminle karıştırdım onu biliyor musunuz? Arda Turan'la. Arda Turan Barcelona'ya gitmişti. Efe keşke senin adını Arda koysaydık.
Evet, Arda Turan vardı ona.
Sen de onlardan birine giderdin artık.
<laughs>
Adını Arda koysaydık keşke.
Düşünsene anne, Efe büyüyünce böyle adı podyumlara yazılıyormuş.
O da değil mi böyle stadyumlarda?
Stadyumlar.
Yo, çok... Efe bir şey söyleyeceğim sana. Futbol nasıl gidiyor bu arada?
İyi gidiyor vallahi.
Bir gün sürpriz yapıp şey yapalım ister misin? Böyle gelelim orada sana tezahürat yapalım. İster misin? <laughs> Benden bak, benim tezahüratım belli söylüyorum. Buraların en büyüğü o bir başka. Efe Efe çok yaşa. <laughs> Benim en sevdiğim tezahürat hep bu olmuştur. <laughs> Bugs Bunny'nin tezahüratı. Efe teşekkür ediyoruz teyzeciğim sana bu bilgiden dolayı. Öpüyoruz seni. Kendine iyi bak.
Ben sizi öpüyorum.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir şey diyeyim mi sana? Tam şey gibi oldu. Telefonla joker hakkımızı kullanıyor gibi oldu. <laughs> Kullandık ve ben çok pis şey oldum yani. Rezil oldum.
Real Madrid'de
Evet. Neyse Allah'tan iddiaya girmemiştik ya.
Real Madrid Ronaldo'ydu değil mi?
Real Madrid'de Ronaldo var. Real Madrid'de gelmiş geçmiş o kadar güzel oyuncular var ki Rüya. Arkadaşlar bu arada bu arada futbol şu anki on bir ile ilgili şey yapabilirim ama bir dönem önceki, yani nasıl diyeyim sana, beş altı sene önce ben futbolu çok takip ediyorum.
Ronaldo var, başka kim var?
O on biri sayarım mesela sana. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar futbolu sevenler, Başak abla biz futbolu seviyoruz, izliyoruz. Ee, bir dakika, daha güzel bir soru buldum ya.
Ben izleyenlerdenim.
Arda Güler'in dünya ünlü bir takıma gitmesiyle ilgili hem de bu yaşta hepimiz gurur duyduk değil mi? Gurur duyanların hepsinden yorum bekliyorum.
Kalp istiyorum.
Videomuzu beğendiyseniz,
Herkesten birer kalp.
videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Senin neyin var?
Efe'yle konuşamadım.
Tamam anneciğim, bir daha aramak ister misin Efe'yi?
Hayır, istemiyorum. Konuşalım.
Küstü bize, eyvah. Market sepeti sen mi taşıyacaksın? Sen tam bir centilmensin ya. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Rüzgar neler alacağız biliyor musun?
İstediğiniz şeyleri buna koyalım. Kola yok.
Dur dur. Rüya yarın çok değişik bir video çekeceğiz.
O lekola.
Evet. Yarın çok değişik bir video çekeceğiz, tamam mı? Şimdi buradan bazı şeyler alacağız. Bir de başka bir marketten atıyorum Le Cola alacağız. Bir tane de Coca-Cola alacağız, tamam mı? Sonra ikisinin de tadına bakacağız. Babanla ben. Belki Tubi de katılacak. Efe de olacak bizimle beraber. Rüya takım yarışması yapalım. Senle ben, Efe ile Tubi. Kazanırız değil mi? O zaman alışverişini yapalım bugün videonun.
Pembedeki gibi kazanırız.
Kesinlikle. Yürü bakalım başka neler alacağız. Her şeyin ee, şeyine bakacağız. Burada çay falan var. Burada bizlik bir şey yok. Devam edelim şuradan. Mesela Rüya bunu al.
Bunu da alalım.
Rüya bu, ha dur bu değil. Şu. Sen bunu koy, tamam mı?
Bunu da alalım mı?
Al, bunun asıl gerçeği Milka, Milka da alacağız demektir bu. Bir dakika şunun Doritos'unu da alalım. Evet Doritos'un.
Ay ay.
Getir istersen ben taşıyayım. Ha mesela.
Aa bir de bu yok. Ben de yemiştim.
Tamam al al onu şimdi yeriz. Evet at bakalım onu da, süpersin, devam et. Mesela Rüya bundan aldık. Koy bakalım bunu.
Bundan da alalım sakız.
Sonra da bundan alacağız. Sen de sakız mı aldın?
Ben böyle taşıyacağım.
Hadi koy renkli. Onu mu taşıyacağım? Peki tamam sen bilirsin. Bundan aldım. Bir tane de. Ay bunun aslı budur ya. Etidir yani. Ay o da beşli bitirebilecek miyiz bilmiyorum. Bayağı aldık ya. Başka ne? Aa gofret.
İşte gofret, tamam mı? Başka bir marketten burada o şeylerini bulamadığımız, pahalılarını bulamadıklarımız var, tamam mı? Başka bir marketten de pahalılarını alacağız.
Pahalılarını bulalım.
Ucuzları bakın, damak tadını ucuz ve pahalıyı seçebilecek misin? Buldum mesela. İki tane aynısı. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bunların tatları birbirine çok yakın. Ben hayatta ayırt edemem gibi geliyor. Ya kazanamazsak?
Donduruyorum. Anne, anne sen şey yaparsın. Hmm, tamam güzelmiş şu an.
O mu bu mu diye yerim hepsini, değil mi? Devam et bakalım.
Sen uzakta.
İşte Rüya, sana çok güvendiğim bir noktaya geldik.
Ay ay. Kırmızıdan al.
Bu Dastino. Biz ne alacağız? Bir de Danino alacağız. Bakalım tat farkını anlayabilecek miyiz?
Aa şurada şu.
Süzme peynir. Süzme peynir de denemeliyiz. Sadece abur cubur değil. Top peynir de koydum. Süzme peynir var, top peynir var. Allah! Çok ağır oldu burası ya. Yürüyün bakalım yavaş yavaş.
Annem.
Rüzgar tamamız herhalde.
Buraya da gidelim. Tamam.
Ne var orada? Gel bakalım. Ha, öbür markete gideceğiz Rüzgar.
Çok ağırsa babamı arayalım gelsin market.
Çok işimiz var. Vallahi öyle yapacak gibiyiz. Ay elim.
Şey.
Burası, buradan bizim alınacak bir şeyimiz yok Rüya.
Zaten hepsi var evde.
Dondurma şurada. Gelin dondurmamızı da alalım.
Dondurma burada.
Aa oradaymış, haklısın. Ya bak ne var. Bunu da atalım mı?
Alır.
Hadi bunu da at bakalım. Şimdi tamamız herhalde. Öbür markete gidiyoruz. Nasıl kullanıyorsun onu sen?
Böyle kullanıyorum.
Şuradan çeksen daha kolay değil mi?
Buradan mı?
Annem gel ya. Gel. Evet, az önceki markette eksik kalan şu susamlı çubuktan al Rüyacığım.
Gidiyoruz.
Muzlu. Bu neli? Misket mi? Bize muzlu şey lazım. Evet, buldum onu da. Evet Rüya, bunu da at. Evet, başka başka bir şey daha vardı. Bonibon. Milka'nın bonibonunu alacağız.
Bonibon aldık.
Hayır, işte ikisinin arasındaki tat farkını bulmaya çalışacağız yarın. Evet, nerede nerede nerede? Bonibon yok.
Bir saniye ben hemen arıyorum.
Şöyle hissetmeye çalışıyorum.
Ay şunu alalım mı? Şey, hissetmeye çalışıyorum.
Eyvah, Oreo'lar. Ay, şey, ozmolara yakalandık. Bayağı doldurduk yine, cipsler falan, kola da aldık. Tamam mıyız artık yavaş yavaş? Akşam yemeği için de bir şeyler alalım mı buradan?
Olur.
Hadi bakalım. Bakalım yarınki video nasıl olacak arkadaşlar. Bizimkiler gidiyorlar. Başak Sedalı kanalını izlemeyi unutmayın. Yarın e, bir efsane bir video çekiyor olacağız. Birkaç güne de yayınlarız diye düşünüyorum.
Alalım, bunlardan hiç almadık.
Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, merak ediyorsanız abone olmayı, Başak Sedalı kanalını unutmayın. Hoşçakalın. Sana görüşürüz arkadaşlar demek ister misin?
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.